Mutlu akşamlar değerli izleyenler. TV48 Ana Haber Bülteni'ne hoş geldiniz. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Yunanistan'la ilişkiler sempozyumunda konuştu.
Komşumuz ve NATO müttefikimiz Yunanistan ile bazı sorunlar yaşıyoruz. Yunanistan ile kıta sahanlığı, karasularının genişliği, hava sahası, fır hattı, arama kurtarma sahasına yönelik ihtilaflar, gayri askeri statüdeki adaların silahsızlık statüsünün ihlali, egemenliği anlaşmalarla Yunanistan'a devredilmemiş ada, adacık ve kayalıklar, Doğu Akdeniz'de ülkemizin ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin hak ve menfaatlerini göz ardı eden iddialar, provokatif silahlanma girişimleri ve diğer provokatif faaliyetler, Batı Trakya Türklerinin haklarını kısıtlayıcı uygulamalar ve terör örgütlerine verdikleri destek konularında sorunlar yaşıyoruz. Biz Ege'de kıta sahanlığı sınırları belirlenirken Ege'nin bütün olarak göz önüne alınması ve sınırların uluslararası hukuk kurallarına uygun hakkaniyet ilkeleri uyarınca bir anlaşmayla çizilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Doğu Akdeniz'de deniz yetki alanları konusunda geçmişine baktığımızda Güney Kıbrıs Rum yönetiminin gayri hukuki eylemlerinin temelini Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Türkiye'nin haklarını yok sayarak Kıbrıs Cumhuriyeti adına ilan ettiği sözde münhasır ekonomik bölge iddiaları oluşturmaktadır. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Kıbrıs Adası'nın etrafındaki doğal zenginliklerin paydaşı ve hak sahibi olduğunu herkesin çok iyi anlaması ve buna göre davranması gerekmektedir. Bizler de ısrarla Doğu Akdeniz ve Kıbrıs'ta deniz yetki alanlarında eşit egemen hakların korunması ve kaynakların adil paylaşımının mutabakatla belirlenmesi gerektiğini savunmaktayız.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bu sempozyuma görüntülü mesaj gönderdi.
Suriye'de yaklaşık 11 yıldır süren iç savaş ve katliamlardan kaçan binlerce göçmen Ege Denizi'nde hayatını kaybetmiştir. Mültecileri kendi topraklarında güven ve huzur içinde yaşatacak adımların hiçbiri atılmamıştır. Türkiye, Suriye kaynaklı düzensiz göçün engellenmesine yönelik verdiği olağanüstü mücadelede tek başına bırakılmıştır. Bu tablo karşısında komşumuz Yunanistan, ülkemizin iyi niyetli çabalarına anlamlı katkı sunmak yerine maksimalist politikalarına hız vermiştir.
Mülteci krizi iki ülke arasındaki işbirliğinin güçlendirilmesine vesile olabilecekken bu tarihi fırsat Yunanistan'ın uzlaşmaz tutumu sebebiyle heba edilmiştir. Türkiye olarak tarihte olduğu gibi bugün de Ege Denizi'nin gerilim ve çekişmeden ziyade barış ve dostlukla anılmasını arzu ediyoruz. Komşumuz Yunanistan'ın tansiyonu yükselten adımları karşısında daima suhuletle davrandık. Meselelerimizi diyalog ve müzakereyle çözmeye öncelik verdik. Tarihten ve uluslararası hukuktan doğan meşru haklarımızı sonuna kadar savunurken diplomasiye alan açmayı asla ihmal etmedik. Bugün de bu müspet tavrımızı koruyoruz. Komşumuz Yunanistan'ın hak ve menfaatlerimize saygı göstermesini, oldu bittilerden ve tek taraflı eylemlerden kaçınmasını bekliyoruz. Yunanistan'la hakkaniyete, adalete ve işbirliğine dayalı komşuluk hukukunu gözeten çözüm yolları bulacağımıza inanıyorum.
Cumhurbaşkanı Erdoğan 19-22 Eylül tarihleri arasında ABD'de düzenlenecek Liderler Zirvesi'ne katılmak üzere ABD'ye gidecek.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın 19-22 Eylül tarihleri arasında Amerika Birleşik Devletleri'ne gideceği duyuruldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, New York'ta Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda düzenlenecek Liderler Zirvesi'ne katılacak ve Genel Kurul'a hitaben bir konuşma gerçekleştirecek. Erdoğan'ın ziyareti kapsamında bazı liderlerle ikili görüşmeler yapması da bekleniyor. Erdoğan, Bosna Hersek ziyareti dönüşünde gazetecilere yaptığı açıklamada İsrail Cumhurbaşkanı'nın da New York'a gelmesi halinde bir görüşme yapabileceklerini kaydetmişti. Cumhurbaşkanı ABD temasları çerçevesinde Birleşmiş Milletler binasının karşısında bulunan ve yeniden inşa edilen Türk Evi'nin açılışını da yapacak.
15 bin öğretmen ataması yapılacak müjdeyi Cumhurbaşkanı Erdoğan sosyal medya hesabından verdi.
Süreçlerini devam ettirdik. Bugün okulumuzun ilk günü.
15 bin yeni öğretmen ataması yapılacak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan sosyal medya hesabından verdi müjdeyi. Buradan öğretmenlerimize ve tüm eğitim camiamıza çok önemli bir müjde vermek istiyorum dedi. Erdoğan, Türkiye'nin geleceğine yatırım yapmaya devam ettiklerini kaydetti. Çocuklarımızın daha kaliteli eğitim almasını sağlamak için 15 bin yeni öğretmen ataması daha yapacağız. Hayırlı olsun ifadelerini kullandı.
Nesne alamıyoruz. Ne yapıyoruz? Parantez aç.
Ağrı kesici ve merhemlerin de olduğu 52 ilaç SGK'nın ödeme listesinden çıkarıldı.
Sosyal Güvenlik Kurumu 52 ilacı geri ödeme listesinden çıkardı. SGK Başkanlığı'na ait karar resmi gazetenin mükerrer sayısında yayınlandı.
Eski kayıtlarınızda
Ondan sonra tabii yani son neredeyse 2 yıldır çıkmaması.
Anti-inflamatuar ilaçlar olarak adlandırılan spreylerin, eklem, kas ağrısı tedavilerinde kullanılan kremlerin ve çocukların diş çıkarma döneminde kullanılan ilaçların geri ödeme kapsamına alınmamaları kararlaştırıldı. Ayrıca eşdeğer ilaç bedeli ödemesinde uygulanan taban birim fiyatı %10'dan %5'e düşürüldü. Öte yandan tebliğdeki değişiklikle ortodontik diş tedavileriyle %40 ve üzerinde engelli kişiler hariç özel sağlık hizmeti sunucularıyla kurumla sözleşmesi olmayan resmi sağlık hizmeti sunucularındaki diş ünitelerinde yapılan ağız ve diş sağlığına ilişkin tedaviler kurumca ödenmeyecek.
Koronavirüsle mücadelede turkuaz tablodaki son gelişmeler var sırada.
Türkiye'nin yeni koronavirüs tablosu açıklandı. 8 Eylül'de açıklanan verilere göre virüs nedeniyle hayatını kaybedenlerin sayısı 262 oldu. Bir günde toplam 308.437 test yapılırken 23.914 vaka tespit edildi. İyileşen hasta sayısı 30.000'i geçti. Çarşamba günü yapılan Bilim Kurulu toplantısında yüz yüze eğitim süreci, salgının seyri ve aşı çalışmalarındaki son durum ele alındı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, koronavirüs toplantısının ardından yazılı bir açıklama yaptı. Yüz yüze eğitimle ilgili Sağlık Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı, Yükseköğretim Kurumu ve Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından gerekli tedbirlerin alındığını belirten Bakan Koca, okullarımızın, öğrencilerimizin durumunu yakından izleyerek tedbirleri güncelleyeceğiz. Şu an izleme ve tedbirleri uygulama sürecindeyiz dedi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, aktif vakaların %90'a yakın bölümünün aşı olmamış ya da aşısını tamamlamamış kişilerden oluştuğunu da belirterek, bilgilerimiz inaktif aşıdan 3 ay sonra yapılan hatırlatma dozunun koruyuculuğu çok önemli ölçüde artırdığını göstermektedir. 3 doz aşı olmuş vatandaşlarımızın vaka sayıları içindeki oranı %2'den daha azdır. 2 doz mRNA aşısı olan vatandaşlarımızın da ikinci doz üzerinden 5-6 ay geçtikten sonra hatırlatma dozuna ihtiyaç duyacakları öngörülmektedir ifadesini kullandı.
Koca tüm parametreler hatırlatma dozu uygulamasının virüse karşı korumada son derece önemli olduğunu göstermektedir. Ülkemizde hatırlatma dozu zamanı gelen yaklaşık 6 milyon vatandaşımız bulunmaktadır. Görünen o ki tüm aşı türlerinin sınırlı süreyle koruyuculuğu yüksek seyrediyor. Tam bağışıklık sağlanana kadar aşılarımızı olarak kendimizi ve sevdiklerimizi koruma altına alalım diye konuştu. Ve tedbirlere uyum konusu bir kez daha Bakan Koca'nın gündemindeydi. Tedbirlere uyma konusunda dikkat çekici bir gevşeklik olduğu görülüyor. Maske, mesafe, temizlik kurallarına gösterdiğimiz hassasiyet bir koruma kalkanıdır. Bunlardan asla taviz verilmemeli uyarısında bulundu.
Muğla'nın nabzını tutmaya devam eden TV48 dün Bodrum Deniz Ticaret Odası'nı ziyaret etti. TV48 Yönetim Kurulu Başkanı Zahide Kuş'un kanalın faaliyetleri hakkında bilgi verdiği ziyarette Bodrum Deniz Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Orhan Dinç ise oda faaliyetleri hakkında bilgi vererek sadece Bodrum için değil, tüm Muğla için üretmeye ve çalışmaya devam ettiklerini ifade etti.
TV48 ailesi dün Bodrum Deniz Ticaret Odası'nı ziyaret etti. TV48 Yönetim Kurulu Başkanı Zahide Kuş, kanalın çalışmaları hakkında bilgi verirken Bodrum Deniz Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Orhan Dinç, ziyaretten duyduğu memnuniyeti ifade etti. Orhan Dinç oda faaliyetleriyle ilgili bakın neler söyledi.
Deniz ticaretinde faaliyet gösteren şirketlerimizin bize üye olan firma sayısıyla entegre olmuş şekilde şöyle söyleyeyim, deniz inşaatı, yat imalatı, acenteler, balık üreticileri, marinalar, limanlar, sualtı, suüstü sporları, günübirlik teknelerimiz, denizle ilgili iştigal eden, faaliyetinde deniz bulunan birçok firmamız bizlere üye oluyorlar. Biz de üyelerimizin haklarını ve sesi olmak için ve faaliyetlerini sürdürmek için o da faaliyetlerini sürdürüyoruz.
Koronavirüs salgını her sektörü olduğu gibi denizcilik sektörünü de etkilemiş.
Pandemi sürecini geçen seneden değerlendirmek lazım. Geçen sene çok büyük bir kaos oldu. Özellikle pandeminin ne olduğunu anlayana kadar ciddi anlamda bir kaos ortamı oluştu. Temmuz'un ortasından sonra Kasım'ın başına kadar ciddi anlamda bir sezonda deniz sektörü için özellikle çok pozitif yönde ilerledi. Bu sene de aynı pozitifin üzerine koyarak gideceğini öngörüyorduk. Fakat gerek pandeminin değişik versiyonlarda ilerlemesi, gerekse son maalesef işte yangın afetinde de bu da biraz sektörümüzü olumsuz etkiledi. İngiltere'nin özellikle uçaklarının Türkiye seferlerini kaldırması, bizi kırmızı bölge ilan etmesi yaklaşık olarak yani 200'ün üzerinde teknemizin rezervasyonun iptaline neden oldu. Bu da mavi yolculuğumuz için çok büyük bir yara oldu. Bu sene geçtiğimiz oranla hemen hemen aynı oranda diyebiliriz.
Oda Başkanı Dinç, TV48'e başarılar diledi.
Öncelikle hayırlı olsun diyorum yeni TV kanalınız. Zahide Hanım gerçekten çok başarılı iş insanı. Muğla'mızda böyle bir televizyon kanalının ihtiyacını bulmuş ve kendisi de girişimci olarak böyle bir kanalın açılışına vesile olmuş. Bizler de Deniz Ticaret Odası olarak böyle bir kanalın daha fazla hem kendi yapmış olduğumuz faaliyetlerimizi hem de sektörümüzle ilgili haberleri de sizlerin vasıtasıyla da burada yaşayan vatandaşlarımıza duyurma şansı elde etmiş oluyoruz. Dolayısıyla hayırlı olsun diyoruz. İnşallah başarılı bir serüven olacağını ümit ediyoruz. Şimdiden sizlere de kolay gelsin diliyorum.
Bu haberle birlikte ana haber bültenimizin sonuna geldik değerli izleyenler. Her türlü haber ve ihbarlarınız için WhatsApp ihbar hattımız 0546 112 48 48 0546 112 48 48. Yarın sabah gazete haberlerinin yer aldığı Sabah Haberleri programında görüşünceye dek akşamınız güzel geçsin.